Herkese merhaba. P I C programlama serisinin dokuzuncu dersine hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde Matrix L E D display'leri ele alacağız. Matrix L E D, L E D display'ler e, iki kısımdan oluşur. İki türleri, iki türü vardır. Bunların bir tanesi katot sütuna sahip Matrix L E D display'ler. Diğeri ise anot sütuna sahip Matrix L E D display'ler. E, ve bizim bu e, videoda uygulamasını yapacağımız da anot sütuna sahip bir Matrix L E D display. E, Matrix L E D display'leri aktif etme işlemleri öncelikli olarak sütunları aktif ederiz biz bu Matrix L E D display'leri aktif etme işleminde. Daha sonra e, satırları aktif ederiz. Sütunlarla ilgili satırları aktif ederiz. Mesela burayı e, aktif ettikten sonra sonra e, buradan satırlarla, sütunlarla ilgili satırları aktif ediyoruz ve e, ona göre yanma işlemini sağlamış oluyoruz. Matrix L E D'leri e, sürmek için çeşitli entegre devreler vardır bunları sürmek için. Bu şu anda bir Matrix L E D değil ama mantığı bu şekildedir. Şunları L E D olarak düşünebilirsiniz. İçerisinde e, her e, bölgenin içerisinde birer adet L E D bulunmaktadır. Ve o L E D'leri aktif edip pasif etme durumunda e, devreyi çalıştırmış bulunmaktayız biz. E, anot sütun ve katot sütun olmak üzere iki tane çeşit bulunur dediğimiz gibi. Şimdi biz e, bu videoda uygulamasını yapacağımız e, H harfi, H. Onu yapacağız. E, burada e, birinci sütunu aktif etmek için birinci sütuna logic bir değerini vereceğiz. İkinci sütuna logic sıfır, üçüncü sütuna logic sıfır, dört ve beşinci sütuna da logic sıfır değerini vereceğiz. Bunları kopyalamıştım hızlı hızlı, sıkıntı olmuş. Burada bir de bizim e, beşinci sütunumuz var. beşinci sütun, sütunumuza da logic sıfır değerini vereceğiz. E, arkasından satırları aktif etmek için ise şu şekilde bir yola yol izliyoruz. Mesela burada sıfır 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 olması lazım. Hepsinin aktif olması lazım yani. Bildiğiniz gibi anot, e, anot sütun kullanacağımız için anot sütunda satır aktif etme için logic sıfırı kullanıyorduk. Bu yüzden sıfır kullanaraktan e, anot, e, anot sütun kullandığımız için aktif etmiş olduk. Şimdi satır için yazalım. Satır için e, şu şekilde bir işlem yapıyoruz. sıfır B yazıyorum. E, burası yedi tane. sekizincisi de zaten sıfır olduğu için oraya da bir sıfır yazıyorum. Bu e, beş çarpı yedilik bir matris display. E, diğerlerinin hepsi sıfır olduğu için bunun tamamını sıfır yazıyorum. sekiz tane sıfır ya da şu şekilde yapabiliyorum. sıfır çarpı sıfır sıfır, yani bütün hepsini e, aktif etmiş oluyorum. Şimdi e, ikinci sütunu aktif etmek için ise iki, üç ve dört aynı. beş de birinci sütunla aynı gördüğünüz gibi. E, burada ise birinci sütunu logic sıfır, Burayı sıfır yapıyorum ama bu belirli aralıklarla oluyor. Belirli aralıklarla olduğu için çok küçük bir milisaniye değeri, bizim gözümüzün görmeyeceği bir milisaniye değeri, fark edeme-, fark edemeyeceği bir milisaniye değeri olduğu için e, burada yanıyormuş gibi görüyoruz biz bunu. Ama buraya küçük bir bekleme süresi eklememiz gerekiyor. Şimdi ikinci sütun için e, ikinci sütunu logic bir, bir, üç, dört ve beşinci sütunları ise e, logic sıfır yapıyoruz. E, yine sıfır B e, sütun için sıfır B sıfır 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 bir, ikinci sütunu sıfır yaptık. E, ve diğer sütunumuz da sıfır olmuş oluyor. Bunun karşılığı ise iki üzeri birden iki olduğu için sıfır çarpı burasının da e, buradaki dörtlünün de sıfır olduğu için sıfır çarpı sıfır iki olmuş oluyor. E, satır için ise o da sıfır çarpı yetmiş yedi oluyormuş. Yazmışım önceden. Onu da şu şekilde yazıyoruz. Şimdi e, sıfır, şurası sıfır olduğu için sekizincisi sıfır, bir, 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 tekrardan sıfır. Burası zaten e, pardon. Burası zaten e, iki üzeri sıfırdan iki üzeri sıfır çarpı birden bir geliyor. iki üzeri e, bir çarpı birden iki geliyor. E, bize buradan üç geldi. Yanından da iki üzeri iki çarpı birden dört geliyor. yedi geliyor. Yani sıfır çarpı yedi. E, bunun arka tarafı da aynı olduğu için e, sıfır çarpı bir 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 olduğu için orası da yedi geliyor ve sıfır çarpı e, yetmiş yedi şeklinde bir değer elde etmiş oluyoruz. Üçüncü sütun için ise üçüncü sütunu logic bir yapıyoruz ve e, onu da yapalım. Üçüncü sütunu logic bir yapıyoruz. sıfır B sıfır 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 bir bir sıfır sıfır olmuş oluyor sanırım. Bir bakayım hemen. E, dört tane burada. Üçüncüyü yaptık. Tamamdır. Bu şekilde olmuş oluyor. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. iki üzeri sıfır, iki üzeri bir, iki üzeri iki. iki üzeri iki de ne yapar? dört yapar. Önündeki ne yapar? sıfır yapar. sıfır çarpı sıfır dört şeklinde e, sütunumu yazmış oluyorum arkadaşlar. E, peki satırımı nasıl yazacağım? Satırımı ise şu şekilde yazacağım. E, satırda da bakıyorum, hemen yukarıya çıkıyorum. Bunlar zaten e, şununla aynı olacağı için iki, üç, dört aynısı olacak ama yine de bir tanesini daha tekrarlayalım. Hemen aşağı iniyorum. sıfır B yazıyorum. sıfır yazıyorum. Çünkü sekizinci bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane olduğu için sekizincisi burada sıfır oluyor. Yani sıfır. sıfır, e, bir, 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 sıfır, bir, bir, bir oluyor. sıfır, bir, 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 sıfır, bir, bir, bir oluyor. Yani bu da e, üstte yapmıştık zaten. sıfır çarpı yetmiş yedi oluyor. sıfır çarpı yetmiş yedi oluyor. Yalnız buradaki değerler işte dediğim gibi sadece bu H harfi için yapıyoruz. Ee, değerlere göre, e, rakamlara göre farklılık gösterecektir. Rakam ve harflere göre farklılık gösterebilecektir. Bunu da e, rakam da yazdırabilirsiniz. Biz dis-, e, diğer display'de rakam yazdırdığımız için e, gerçi harf de yazdırmıştık ama çoğunlukla rakam yazıldığı için bunu da ben harf yazdırmayı tercih ettim. Şimdi e, dördüncü şuraya satır yazayım. Birazdan bunları kullanacağız çünkü. E, dördüncüsü için ise, dördüncü sütun için ise dördüncü sütun. E, bunun için ise bakıyorum hemen gelip e, dördüncü sütunu logic bir yapmam gerekiyor. E, sıfır B sıfır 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 e, bir bir sıfır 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 oluyor. Şimdi dördüncüyü ben logic bir yaptım gördüğünüz gibi üç ve dört. Bunu logic bir yaptım. E, o zaman ne olmuş oluyor bu da? E, bunu da şu şekilde yazalım. Hex formatında yazalım. E, o da sıfır çarpı iki üzeri üç olduğu için sıfır çarpı sıfır sekiz oluyor. Bizim alabilecek değerimiz bu. Dördüncü satır için ise e, onun için de şöyle yapıyorum. Hemen bakıyorum. E, bu, bu üçü zaten birbiriyle aynıydı. İkisini yukarıda hesapladık. Bu sefer de direkt yazalım. Şunu, şunu alıyorum, direkt yazıyorum. Şimdi beşinciye geçtik. Beşinci sütun. E, beşinci sütun için ise lojik e, beşinci sütunu lojik bir yapmam gerekiyor. Beşinci sütunu nasıl lojik bir yaparım? Şu şekilde lojik bir yaparım. Gördüğünüz gibi e, dört, beş. Beşinci sütunu lojik bir yaptım. Peki e, bunu nasıl hesaplayabilirim? Gelin hemen hesaplayalım. E, şimdi benim şunu dörde ayırarak hesaplıyordum. sıfır çarpı sıfır sıfır birim, e, sıfır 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 birim benim e, bir değerine karşılık gelecektir. Yanındaki ise sıfır değerine karşılık gelecektir. E, buradan da şu şekilde hex formatında yazmış oluyorum. sıfır çarpı bir değerine karşılık geldi. Diğer dörtlümüzde sıfır değerine karşılık geldiği için sıfır çarpı on şeklinde yazmış oluyorum. E, satır için ise bakıyorum hemen yukarıya gelip birincinin aynısı olacağı için sıfır çarpı sıfır sıfır oluyor. sıfır çarpı sıfır sıfır ya da e, sıfır B dört dört şeklinde e, sıfır B sekiz tane sıfır şeklinde yazabiliyorum. Şimdi e, buraya gelelim. Kendimiz bir tane hemen yazalım. Bu benim e, denemek için yazdığım bir örnekti. Çünkü e, kodun nasıl çalışıp çalışmadığını video çekmeden önce bir bakıyoruz. Herkes bakıyor zaten. Hemen açıyorum bir tane. E, buna ne yazalım?
Bir tane isim verelim. Matrix Display yazalım. E, bunu da C C S C kod dosyasına kaydediyorum. E, yirmi megahertz'de sekiz yüz yetmiş yedi A'yı kullanıyorum. Diğer şeylere dokunmuyorum. E, projeyi oluştur diyorum. Ve oluşturuyor bana. Şimdi yapmam gereken şeyler var. O işlemleri yapıyorum. E, zaten içerisine gerçi bunun yaptık. Bakın şuradan Open File Courses'tan bu işlemleri e, bize alıyor. Ama biz bunu şu şekilde kopyalayıp e, close deyip bunun yerine yapıştırsak da bizim e, uygulamamız çalışacaktır. Benim bilgisayarımda bu yine hata verdi. Ben kapatıp bir tekrardan açacağım arkadaşlar. Niye böyle oluyor bilmiyorum ama bu Pixie Compiler bazen bende hata veriyor. Sebebini bilmiyorum. Bilgisayarım gerçekten çok yavaş ve sıkıntılı çalışıyor. Belki de ondan dolayı olabilir. Sadece benden kaynaklanıyordur. Belki sizde de hata veriyordur. Şimdi e, buraya bunu kopyalıyordum. E, buraya bunu kopyaladım. Bu sefer bunlar görünsün. Buradaki ayarlar mesela A D C'yi on altıyı on altı işlemiş, e, Watchdog Timer kullanmıyormuş gibi ayarlar. Kristalimin hızı, No L V P. Bu ayarlar görünsün diyorum burada bu sefer. Bu seferki yazdığımız kod bu şekilde olsun diyorum. E, şimdi burada benim e, ilk olarak main'in altındaki parantezde e, hangi pinleri kullandığım gerekli. Ha, ben devreyi göstermedim size. Devreyi şimdi bu şekilde ben öncesinden çizdim. E, le, bu matris L E D display'ler yedi çarpı beşlik. Şuraya yapıştırayım. Bunlar bu şekilde geliyor. Ama ben B'den e, bilgi okuyup e, C'den de değer aldığım için, yani yedi tanesini B'ye, beş tanesini C'ye bağladım doğru söylemek gerekirse. Bunun için e, bunu sağ tık yapıyorum buraya. Rotate e, yüz seksen derece döndürüyorum bunu. Ve döndürdükten sonra sırayla e, en sağdan B sıfır pinine, B bir bacağına, B iki bacağına, B üç bacağına bağlıyorum. Ve aşağıdaki, e, aşağıdaki bağlantımı ise e, soldan başlayarak yapıyorum. Çünkü ben bunu yüz seksen derece döndürdüğüm için bacakların yönü değişmiş oluyor. Eğer bu işlemi yapmazsanız, bunu da sırayla bağlarsanız harfiniz ters görünecektir. Aslında gerçi H harfi için, e, ters görünse de bir sıkıntı olmayacaktır. Yine aynı H harfi görünmüş olur.
Ee, şimdi e, bu devreyi zaten çok önceden kurmuştuk. Bu bizim e, osilatör devremizdi. Buradan da güç verdiğimiz yer. E, devre bu kadardı. Şimdi burada e, verdiğimiz bağlantıdaki B sıfır, e, B ve C portlarını kullandık. Onların e, buraya tanımlamamız gerekiyor. Set tris alt R B'nin bütün hepsini kullandığım için sıfır çarpı sıfır sıfır diyorum. E, C'nin de hepsini diyeceğim. Hepsini kullanmasam bile. Gerçi B'nin de hepsini kullanmadım. Son bacağını kullanmadım. Ama bunun e, pek önemi yok. E, pic yaz, pic programlarken. E, bize bir zarar olmadığı için sıfır çarpı sıfır sıfır deyip hepsini çıkış yapıyorum. E, aşağıda e, hepsine yani enerji kullandığımı belirtiyorum. Aşağıda da set e, pardon output ile B'nin hepsini şey yapmam lazım. Çıkış yapmam lazım. Output B diyorum. E, noktalı virgül koyuyorum. sıfır çarpı e, hepsini çıkış yapmak işlemimi hex olarak F F şeklinde yapıyordum. Yani sıfır bir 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 şeklinde on altı on altı değerine karşılık geliyor. on altı çarpı on altılık yani. E, output B yazıyorum. Şimdi bu while'in içine ne yapmam gerekiyor? While'in içerisine bir tane tekrar eklemem gerekiyor. Bu tekrar eklememin sebebi de e, benim burada bir e, derleme işlemi yapmam gerekiyor. Çalışmasını sağlayabilmem için bir değer okumam gerekiyor. Onun için ise burada bir döngü kullanmam gerekiyor. O, o döngü içinde for döngüsü en iyi döngülerden biridir diyebilirim. Zaten bütün yazılım dillerinde e, oldukça fazla kullanıyor. Bu gömülü sistemlerde de oldukça fazla kullanıyor. Sıfırdan başlamasını istiyorum. Tekrar diyorum. E, küçüktür diyorum. Neyden küçük olsun? ondan, beşten mi? ondan olsun. ona kadar olsun. E, tekrar diyorum. Teker teker arttırmasını istiyorum bunun. E, yalnız bu tekrarı burada benim global değişkenlerin içerisinde tanımlamam gerekiyor. E, tekrar diyorum. Integer olarak tanımladım. Globalde tekrarı tanımladım şu anda. E, for'un bildiğiniz gibi içerisinde bir tane süslü parantez açıp e, ve kapatıp onu içerisinde yazmam gerekiyordu. E, ondan sonra benim e, bir tane buradaki e, burada benim şimdi e, sütun ve satırları tanımlamam gerekiyor. Sütun ve satırları tanımladıktan sonra buradaki for döngüsü oluşturup bir tane daha o for döngüsünün içerisinde e, orada buradaki sütun ve satırları sırayla okutmam gerekiyor. Onun için int sütun yazıyorum. E, kare parantez açıp kapatıyorum. Eşittir diyorum. E, süslü parantezle bu dizileri tanımlıyorduk biliyorsunuz daha önceki derslerimizden. Şimdi geliyorum e, Word'a. Bakıyorum birinci sütun için neydi? sıfır çarpı sıfır sıfırdı. Hemen sıfır çarpı sıfır sıfır yazıyorum buraya.
sıfır çarpı sıfır sıfır değil sıfır bir olacak o birincisi için sıfır çarpı sıfır bir olacak. Neden sıfır çarpı sıfır sıfır yazdıysam birincisi için logic bir olduğu için sıfır çarpı sıfır bir oluyor arkadaşlar. Bunu yanlış yazmışım. Ha, bunu satır için yazmışım arkadaşlar. Ee, burada şey için, e, sütun için yazmamışım. Onu da yazayım. Burası da sıfır çarpı sıfır, e, sıfır oluyor. sıfır bir oluyor sütun için. Satır için de sıfır çarpı sıfır sıfır oluyor. Çünkü bütün satırlar gördüğünüz gibi sıfır olduğu için. E, bunun yanına bir tane daha şey yazayım. Şöyle sıfır B sıfır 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 bir olduğu için bunu yazıyorum. Burayı karıştırmayın lütfen. E, ondan sonra hemen sırayla yazıyorum. Birincisi için bu. Virgül koyuyorum tabi aralarına. İkincisi için sıfır çarpı sıfır iki oluyordu. Üçüncüsü için sıfır çarpı sıfır dört oluyordu. Dördüncüsü için, için ise sekiz oluyordu. sıfır sekiz. Beşincisi için ise sıfır çarpı bir sıfır oluyordu. Tamam, bu işlemi tanımladım. Şimdi ise benim satırlarımı tanımlamam gerekiyor. Satır diyorum. Kapatıyorum şu şekilde parantezimi. E, satırlar için neydi? sıfır çarpı sıfır sıfırdı. Bunları hatırlamıyorum. E, sıfır çarpı sıfır sıfırdı. sıfır çarpı yetmiş yedi idi. üç tane sıfır çarpı yetmiş yedi var. Sebebi ise e, ikinci, üçüncü, dördüncü sütunun e, aktif ve pasif olan ledlerinin aynı olduğundan dolayı sıfır çarpı yetmiş yedi virgül sıfır çarpı yetmiş yedi virgül sıfır çarpı yetmiş yedi şeklinde belirtiyorum. Ve e, sonuncusu da sıfır çarpı sıfır sıfır oluyor. Sebebi ise e, birinci sütun ve beşinci sütunun aynı ledlerinin aktif ve pasif olma durumuna göre bu işlemi yapıyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra e, buraya for diyorum. E, for diyorum. E, bir tane değişken atamam gerekiyor. I eşittir sıfırdan başlasın. E, i eşittir. Bunun beşe kadar beş tane olduğu için beşe kadar, yani sıfır, bir, iki, üç, dört ol-, oluyor. E, beş, beşi dahil etmiyorum o yüzden. sıfır şey i küçüktür beş. E, noktalı virgül. Şimdi de i'yi teker teker arttırmam gerekiyor. E, teker teker arttırdıktan sonra e, yapması gereken işlemi yazmam gerekiyor. Hemen şöyle bir süslü parantez açıp e, o süslü parantezi kapatıp arasına o işlemi yazdıracağım. Output diyorum.
Output e, C sütun, sütunlarımız bizim C'ye bağlı olduğu için C'ye bağlıydı değil mi sütunlarımız bizim? Aynen. C'ye bağlı olduğu için output C diyorum. E, sütun diyorum. Sütun. E, sütun içerisine ise i'yi atmasını istiyorum. Buradaki sütun e, kare parantez i diyorum. Ve noktalı virgül koyuyorum. Yalnız e, i'yi yukarıda tanımlamadım. Bu integer'ın yanına virgül i şeklinde bir e, değişken tanımlıyorum. Yoksa burada hata alacağım. E, ve bunu bir de benim e, satır işlemi için yapmam gerekiyor. Output diyorum. Satırlarım da benim B'de olduğu için B diyorum. Satır e, kara, kare parantez e, yine i değişkenini yazıyorum. Bakıyorum başka bir sıkıntısı var mı diye. Yok. E, bunu gözümün e, algılayabilmesi için bir belli bir saniye bekliyorum. Ama e, sürekli yanıp sönüp sönüp şeklinde kalabileceği için buraya küçük bir saniye veriyorum. Milisaniye. Delay beş diyorum. E, delay beşi benim gözüm çok algılamayacaktır. Bakalım e, algılayacak olursa bir yaparız, iki yaparız, üç yaparız. Onu duruma göre e, değiştirme işlemini yapabiliriz. Compile ettim şimdi. E, bir hata verdi. O hatanın sebebi ise Türkçe karakter kullandım. Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum ama Türkçe karakter kullanmışım. Türkçe karakter e, sakın kullanmayın. Kullandığınız zaman bu şekilde hatalar oluyor. E, başka yerde kullanmadım galiba onu. E, delay dedim buraya mesela. Delay dedim çünkü neden öyle dedim. E, geçtiğimiz hafta sonu e, Gençlik Merkezi'ne Arduino eğitim vermiştim. Arduino e, eğitiminden dolayı bu şekilde kalmış aklımda, öyle yazmışım. Bunun delay milisaniye olması lazım. Tekrardan compile ettim. Bakıyorum inşallah başka hatam yok şu an. Tamamdır. Kodum şu anda hatasız bir şekilde çalışıyor. E, şunların içerisine karakterlerin e, içerisindeki elemanların sayısını da yazayım. O şekilde çalıştırayım. Yazmasam da bir sıkıntı olmuyor gördüğünüz gibi. Şu an e, bu successful dedi. Yani başarılı. E, buraya gelip benim e, atamam gerekiyor. E, kodumu hex dosyasını buraya eklemem gerekiyor. Şimdi, e, buradaki conf dosyası, bu conf dosyasını ekliyorum ve e, benim pikimin e, frekansını yirmi megahertz olarak yazıyorum. Bakın şu an çalıştı. Çok net görünüyor mu bilmiyorum. Bu turuncu çok iyi görünmüyormuş. Başka renk ekleyelim isterseniz. P P'ye basıyorum, P tuşuna. Matrix Matrix display mi demiştik? E, matrix display dedim. Şu yeşili ekleyelim mesela. E, hem sizi de görmüş olursunuz. Bakın şimdi. E, bunu bu şekilde yukarıya bağlamıyorum. Bu zaten ana sütun kullandık biz burada şu anda. E, bunu sağ tık yapıyorum. E, rotate yüz seksen derece döndürüyorum. Aynaladım yanlışlıkla. Kontrol Z yaptım. Tekrardan aldım. E, sağa çeviriyorum bunu. Şey yüz seksen derece çeviriyorum. Üstüne getirdiğim zaman bu buraya birleşmiş oluyor. Daha iyi görebilmeniz için şu anda bunu yapıyorum. Başka bir e, sebebi yok. Gördüğünüz gibi yeşilde daha e, biraz daha iyi görünüyor. Şu anda H rakamım yazılmış bulunmakta. E, bu şekilde istediğiniz e, değerleri bu Matrix Display üzerine yazdırabiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken buradaki e, işlemleri değiştirmek. Buradaki işlemleri değiştirerekten e, istediğiniz değerleri yazdırabiliyorsunuz. E, bugünkü diyeceklerim benim bu kadar. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. E, kanala abone olmayı ve e, beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.